Salataya ton, sandviçe ton, sofraya ton, lezzeti bir ton, evine de ton, işine de ton, ton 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 ton, fide ton, mutluluk bir ton, fide ton, bir ton mutluluk, mutluluk bir ton. Ton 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 ton, fide ton, mutluluk bir ton, fide ton.
Fide'de izledik. Fide'nin mimarı. Fide'de ton balığının mucidi, değil mi?
Evet.
Yıllardır Fide var. Ee, önce sizi tanıyabilir miyiz?
Cemal Konakçı, Fide Konserve Yönetim Kurulu Başkanıyım.
Uzun yıllardır sizle görüşüyoruz, konuşuyoruz. Pazar payı her geçen gün artıyor.
Evet, her geçen gün büyütüyoruz.
Fuarlarda sizi hep görüyoruz.
Fuarlardayız. Tekrardan yeniden e, Anfaş Fuarı'na bu sene de katıldık. Geçen sene de buradaydık hep beraber zaten.
Seneye de inşallah yine buradayız.
Yine inşallah seneye buradayız. Buradaki otellerimize, 5 yıldızlı tüm otellerimize ürünlerimizi veriyoruz zaten. Ton balığımız olsun, közlenmiş ürünlerimiz olsun.
Bu yıl bir şey gördüm. Ee, ben geçen yıl biliyorsunuz burada kokoreç yapmıştım.
Evet, evet çok güzeldi. Elinize sağlık.
Kokoreçe yeni uyarlamalar yaptılar bugün. Ee, Emine ustamı çok eski tanırım. Çok başarılı bir usta.
Köfte yaptık.
Köfte, falafel köftesi var. Özel e, salatalar yapmış. Bence fide açtı mı bu işi artık?
Çok güzel mücver yaptık ton balıklı.
Aa, o da güzel.
Mücver yaptık. Ee, domates soslu köfte yaptık.
Müjde verelim mi? Yarın da taco geliyormuş. Ben yarın sırf taco için geleceğim.
Bak çok güzel.
Ee, Meksika mutfağında çok özel bir şey. Ton balığıyla yapılmış takolar.
Emine, Emine şefim e, çok güzel bir makarna yaptı.
Aa bak makarna da güzel olur.
Makarna çok güzel yaptı.
E, doğru kişileri bulmuşsunuz. Bu yönden güzel.
Evet, fuarımızda
E, her geçen gün yemekler, çünkü biz geçen sene de konuşmuştuk. Yani ton balığını işlemek önemli. Kullanılacak yerler önemliydi.
as, aslında ton balıkla yapılacak çok çeşit var.
Siz de artık bunu keşfettiniz değil mi?
Bir buğulama bile yapabiliyorsunuz.
Evet.
Buğulama. Bu, bu- buğulama yapma, buğulama yapmanız evde 10 dakika sürüyor.
Hiç denediniz mi? Aa güzel.
10 dakika. Sadece ton balığı, salata ve e, makarnadan ibaret değildir. Çeşitlendirebilirsiniz bunu.
E, bununla da inşallah
Bununla ilgili inşallah güzel bir e, yemek kitabı çıkaracağız.
ya yemek kitabı çıkarsın. Bize program yaparız sizinle o zaman.
Evet.
Bununla ilgili güzel olur.
Evet. Evet.
E, her geçen gün büyüyen bir firma tebrik ediyoruz.
Burada zaten müşterimiz geldi. Herkes bizi sağ olsun ziyaret ediyorlar.
Verimli geçiyor değil mi fuar?
Çok güzel geçiyor.
Yani bir karşılığını alıyorsunuz.
Çok güzel. Çok güzel tabii.
Yani Anfaş olsun, diğer fuarlar olsun gerçekten çok iyi. Ben çünkü Anfaş'ın iki katına çıktım şu anda ve gayet de güzel.
TÜYAP dedik en son. World, World, World Food'da dedik.
Evet, TÜYAP'ta da görüşmüştük. Tebrik ediyoruz.
Sağ olun teşekkür ederiz.
Sizi izlemeye devam ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Bizi izlemeye devam edin. Fide'de öyle bir lezzetler var ki döktürmüşler. Emin Ustam gerçekten burada şaheserler yaratmış. Ustam neler yaptı?
Ee, dün sizin e, deneyimlediğiniz kokoreçi farklı bir şekilde yaptık. Bugün
Çok özel y- yorumlamışsın onu kaçırdım ama bugün burada çok özel lezzetleri de var.
bugün e, falafelimiz var. Patatesli nohutlu, ton balığı köftelerimiz domates sosuyla.
Güzel salatalar yapıyorsun. Ton balığına özel işlemler uyguluyoruz değil mi?
E, elmalı, kerevizli ve limon soslu bir ton balığı salatası yaptık.
Çok güzel.
Ve bu da e, bizim gene pide markamıza ait patlıcan, köz patlıcanımız, tahin sosumuz ve ton balığımızla hazırladığımız e, sandviçlerimiz.
Daha hedefte farklı şey çalışmalar da var.
Yani binlerce çeşit çıkabilir.
Var. Emine e, Sarıcan e, mutlaka daha güzellerini yapacaktır. Eminim. Sizi eskiden beri tanıyorum çünkü.
Evet.
İyi bir ustamız. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Memnun oldum.
Salataya ton, sandviçe ton, sofraya ton, lezzeti bir ton, evine de ton, işine de ton, ton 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 ton, fide ton, mutluluk bir ton, fide ton, bir ton mutluluk, mutluluk bir ton. Ton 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 ton, fide ton, mutluluk bir ton, fide ton.